Dinle. Biz de köydeniz. Senin köyünün biraz ilerisinde. Ve oh, gel buraya hadi. Bu benim erkek kardeşim. İsmi Vicky. Şehirde büyük bir iş yapıyor. Çok da iyi para kazanıyor. Ve orada kocaman bir evimiz var. Tıpkı bir köşk gibi. Biraz basit. Peki, söyle bakalım sen şehre neden gidiyorsun?
Ben e, e, iş için.
Tanrım seni korusun. <laughs> Sana hemen bir iş bulurum istersen. yirmi ile yirmi beş bin arasında maaşın olur. Ha?
yirmi yirmi beş bin mi?
Hı hı. Dinle. Kız saf görünüyor. <laughs> Bize kolayca inanır.
Abla, onu kesinlikle kaybetmemeliyiz. O bizim için çok değerli.
Bana akıl verme. Biliyorum. Gitmesine izin vermeyeceğim. Hey! Teklifim hakkında ne düşünüyorsun?
Hiç e, bilmiyorum.
Ah kardeşim, sekiz on bine düzgün bir kıyafet bile alamayacaksın ve bence şehre gidiyorsun. İyi bir iş bulmaya çalış ki iyi maaş kazanasın. Şimdi durağa geldiğimizde arkadaşınla gitme. Ve bizimle gel. Sana her türlü lüks şeyi veririm. Kurduğun tüm hayalleri gerçekleştirebilirim. Gerçekten inan bana.
Bence sen bunu bir düşün. Ne dersin bakayım? Hı?
Hayallerimi gerçekleştirmek için gidiyorum.
Tabii ki. O yüzden söylüyorum. Arkadaşınla gitme. Bizimle gel diyorum sana, ne dersin? Durağa gelince benimle gel, tamam mı? Bilqees, hey Bilqees, nereye gidiyorsun? Gel Bilqees, benimle gel. Arkadaşın gelmeden benimle gelmelisin. Hadi.
E siz kimsiniz ki? Neden sizinle geleyim? Sizi tanımıyorum bile.
Bak ben bunları senin iyiliğin için söylüyorum. Beni dinlemezsen seni zorla götürürüm.
Sen kimsin ki beni zorlayacaksın? Fari, buraya gel. Gel buraya. Seni bu insanlarla tanıştırayım.
Abla buradan gidelim hadi.
E, ne oldu?
Hey durun.
Hayır.
Bitto ne oluyor?
Beni tuzağa düşürmeye ve onlarla gitmeye zorlamaya çalışıyorlardı. Aptal bir kız olduğumu sandılar. Onları polise teslim edeceğim. Tüm çetelerini çökerteceğim.
Aa, bırak elimi deli. Cahil salak, sen tam bir aptalsın.
Abla gidelim çabuk hadi.
Bana cahil mi diyor? Sensin cahil. Sen ve kardeşin de cahil. E, ben sizi şimdi...
Bito... Bitto ne yapıyorsun sen? Polise bulaşmamalıyız. Delirdin mi? Gel.
Vay canına Fari, burada ne büyük arabalar var.
Daha bir şey görmedin Bitto. Burada sadece arabalar var.
<laughs> Burada çok fazla huy huy var Fari.
Hay huy mu? Dolandırıcılık diyoruz ona.
Fari, kes şunu. Dolandırıcılık deme. Hay huyo. Ayrıca yerin kulağı vardır.
Hey Bitto, sen neden bahsediyorsun?
<laughs> Fari, burada çok büyük binalar var dostum.
<laughs> Bir gün seni gezintiye çıkaracağım. Sana tüm şehri göstereceğim.
<laughs> Vay canına, deniz kenarı da mı var?
Evet, evet. Artık buradasın. Seni her yere götüreceğim.
<laughs> Vay canına Fari. Ay, lütfen camı aç.
Neden?
E,
E, dur, tamam açıyorum. E, dur.
sadece camı aç. Aa, Fari!
Ne yapıyorsun Bitto?
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Bitto dur, ne yapıyorsun? Bitto, Bitto dur, arkamızda arabalar var. Lütfen.
Fari, bu çok eğlenceli.
Ne yapıyorsun sen Bitto? Korkmuyor musun?
Benim adım Bitto. Ben kimseden korkmam. Fari, evin çok güzel. Sadece çok zenginlerin böyle evleri olur sanıyorduk ama sen e, uzun atlama yapmışsın. Bütün bunlara nasıl sahip oldun ha? Söylesene.
Ben e, çok çalıştım. Gerçekten çok. Şehre geldiğimde tüm isteklerimi yerine getireceğimi sanmıştım. Ama hayatın yeni bir yüzünü gördüm burada. Çok farklı bir yüzünü. Gerçekten çok yanılmışım Bitto.
Hayatın yeni yüzünü mü gördün? Ne demek istiyorsun? Hey Fari, neden üzüldün?
Sahip olduğum hayata geldikten sonra şehre buraya geldiğimde evlendim.
O zaman onu neden bıraktın?
Bilmiyorum. Belki onun suçuydu. Ya da bu benim kaderimdi ve beni terk etti.
Hey, Tanrı korusun, senin kaderin kötü değil. Bak, Tanrı'nın lütfuyla şimdi çok güzel bir hayatım var. Her şey çok güzel, çok da mutluyum.
Ama Bir tek üzüntüm var. Keşke annem bugün hayatta olsaydı. O da bu lüksü görebilseydi keşke.
Annen kalbinde senin acınla öldü. E, her neyse, üzülme de söyle. E, ben nerede uyuyacağım?
Şu, şu odada. Gerekli olan her şeyi koydum ben. Tamam mı?
Kim arıyor?
Müstakbel enişten arıyor.
<gasps> Aa!